Dokunduk.
Evet, bir şiirimiz var. Destekli şair sevgili Ahmet Günay abimin bir şiiri. Çıramı yakma güzelim demiş Ahmet abi. Delice severken vazgeçtin geri. Diyorsun kusura bakma güzelim. Yaslandığın dağa yağdırdın karı. İnişin tersine akma güzelim. Şu Temmuz ayını döndürdün kışa. Onca derdim var ki duramam dışa. Her gün ağlıyorum, boğuldum yaşa. Dünyayı başıma yıkma güzelim. Gel yanıma, senden duymak isterim. Dar günümde bir kez görmek isterim. Hasretin sonuna varmak isterim. Tekerime çomak sokma güzelim. Destekliye eğme kara kaşını. Yere düşürmeden kaldır başını. Duvar bile korur nemden yaşını. Gaz döküp çıramı yakma güzelim. Şurada bir şey oldu.